1972 yılında Gabon'da uranyum cevherini inceleyen Fransız bilim insanları imkansız olması gereken bir keşif yaptı. Kadim kaya katmanlarının derinliklerinde 1.7 milyar yıl önce gerçekleşmiş nükleer fisyona dair izler buldular. Bugüne kadar bilinen hiçbir doğal sürecin bu kadar eskiye dayalan bir fisyon yaratamayacağı bir zamana ait izlerdi. İzotop imzaları son derece netti. Tükenmiş uranyum 235 ve modern reaktör atıklarını andıran şekilde dizilmiş fisyon ürünleri. Doğa, onların vardığı sonuca göre kendi nükleer reaktörünü bir şekilde kendisi inşa etmişti. Ama ya doğa yalnız değildiyse? Şunu hayal edin. 56 milyon yıl öncesine ait tortula tabakalarda keşfedilen sentetik polimerler. Sanayi kaynaklı emisyonlara benzer karbon izotop sıçraması. Ancak memelilerin yeryüzünde egemenlik kurmaya yeni başladığı bir döneme ait. Buz çekirdeklerinde tespit edilen sıcaklık anomalileri gezegen çapında bir iklim müdahalesini işaret ediyor. Ve bu müdahale doğal bir süreçle açıklanamayacak kadar hassas gerçekleşmiş. Bunlar bir bilim kurgu hikayesine ait sahneler değil. Bunlar gezegenimizin jeolojik kayıtlarında saklı duran gerçek anormallikler ve sadece imkansızı sormaya cesaret eden birini bekliyorlar. Ya biz ilk değildikse? İki bilim insanı 2018 yılında bu soruyu resmen sormaya cesaret etti. Gavin Smith ve Adam Frank buna Silüriyen Hipotezi adını verdi. Eski sürüngen uygarlıklarına inandıkları için değil, bilimin içselleştirdiği kör noktayı fark ettikleri için. Biz yeryüzündeki ilk teknolojik tür olduğumuzu varsayıyoruz. Çünkü ortada ne şehirler var, ne anıtlar, ne makineler. Ama New York ya da Tokyo'dan 10 milyon yıl sonra geriye ne kalırdı? Peki ya 100 milyon yıl sonra? Cevap düşündüğünüzden daha rahatsız edici. Hemen hemen hiçbir şey. İhtimali düşünün. Karada karmaşık yaşam 400 milyon yıldır var. Bizim sanayi uygarlığımızsa yalnızca 300 yıl sürdü. Bu mevcut zamanın 0.00007'sine denk geliyor. Dünya tarihinin devasa kütüphanesinde biz sadece tek bir sayfadaki tek bir harfe kadar yer kaplıyoruz. Peki biz kaç kitap kaçırdık? Fosil kayıtları göz ardı etmeye alıştığımız ihtimalleri fısıldıyor. Yeryüzünde yaşamış tüm türlerin %1'i fosilleşti. Onlardan da yalnızca küçük bir kısmını keşfettik. Signor-Lipps etkisi, türlerin gerçekte yok olmadan önce fosil kayıtlarından kaybolduğunu gösteriyor. Peki ya bazıları yalnızca yok olmadı, gelişti, evrim geçirdi ve arkalarında hiç kemik bırakmadan bir üst düzeye ulaştılarsa? Yeterince yakından bakarsanız tuhaf desenler ortaya çıkıyor.
56 milyon yıl önceki Paleosen-Eosen termal maksimum dönemi, sanayi faaliyetlerine benzer bir karbon izotop sapması gösteriyor. Gezegenin sıcaklığını jeolojik ölçekte anında 7 derece artıran hafif karbon oranında devasa bir sıçrama. Bilim insanları bunu volkanik faaliyetlere bağlıyor. Ancak hız konusu onları endişelendiriyor. Bu süreç fazlasıyla hızlı gerçekleşti ve fosil yakıtların yanışında ortaya çıkmasını beklediğimiz izotop karışımı neredeyse kusursuz şekilde açığa çıktı.
Sonra bazı evrimsel sıçramaların zamanlaması var. Kambriyen patlaması yalnızca yeni türler yaratmadı. Tamamen yeni vücut planları, yeni yaşam biçimleri ortaya çıkardı. Sanki doğa uzun süredir aradığı bir plan kütüphanesini bir anda bulmuş gibiydi. Bazı organizmalar açık bir ataya sahip olmadan ortaya çıktı. Karmaşıklıkları evrimden çok tasarımı andırıyordu. Bunu kesintili denge kuramıyla açıklıyoruz ama ya evrim yalnız değildiyse? Ya genetik şablonlar tohumlar gibi saçıldıysa ve yalnızca uygun koşulları bekleyip filizlendilerse? Antarktika buzullarının derinliğinde uydu görüntüleri doğanın yaratamayacağı kadar kusursuz geometrik desenler ortaya koyuyor. Izgaralar ve açılar rastlantıdan çok niyeti işaret ediyor. Yere nüfuz eden radarlar, donmuş halde bekleyen devasa yapılar, adeta şehir büyüklüğünde anomaliler tespit ediyor. Resmi açıklamaya göre bunlar buzaltı gölleri ve doğal oluşumlar. Ama Antarktika 15 milyon yıldır donmuş durumda. Yeryüzünün en büyük zaman kapsülünün altında ne korunmuş olabilir? Okyanus derinlikleri de kendi sırlarını barındırıyor. En derin çukurlardan alınan tortu örneklerinde araştırmacılar bazen var olmaması gereken şeyler buluyor. İnsan kimyasından önceye ait sentetik bileşikler, doğal çökeliler değil, rafinasyon izlenimi veren şekilde sıralanmış metal yoğunlukları. Bu anormallikleri kaydedip yola devam ediyoruz. Çünkü alternatifini düşünmek fazlasıyla sarsıcı. Ama hadi düşünelim. Henüz yeni anlamaya başladığımız bir şeyi çoktan öğrenmiş bir uygarlık hayal edin. İz bırakmamanın kalıcılığın anahtarı olduğunu. Onlar da bizim fark ettiğimiz şeyi fark etmiş olurdu. Fosil yakıt yakmak, kendi sonunu hazırlayan bir tuzak. Dünyayı beton ve çelikle kaplamak, taşa kazınmış bir intihar mektubu. Gerçekten gelişmiş bir uygarlık, yok olup gidecek teknolojileri tercih ederdi. Çözülüp kaybolacak şehirler, iz bırakmayan enerji kaynakları. Çeliğin yerine tasarlanmış organizmalarla inşa edebilirlerdi. Yaşayıp ölen ve fosilleşmeden kaybolan yapılar. Jeotermal enerjiyi kullanabilir, gezegenin manyetik alanlarından faydalanabilir, hava olaylarını doğrudan müdahale yerine küçük etkilerle yönlendirebilirlerdi. Bilgisayarları biyolojik olabilirdi. Verileri görevini tamamladıktan sonra kendiliğinden bozulan sentetik DNA'da içinde saklanabilirdi. Ne kadar ilerlelerse geride o kadar az iz bırakırlardı.
Kadim kayalarda bulduğumuz nükleer izleri düşünün. Gabon'daki Oklo reaktörleri yüz binlerce yıl boyunca çalışmıştı. Kendi kendini düzenleyen, insan mühendislerinin bile zor ulaştığı bir zarafetle. Onları doğal olaylar olarak açıklıyoruz. Tesadüfen kritik kütleye ulaşan uranyum birikimleri. Ama bu hassasiyet bazı araştırmacıları rahatsız ediyor. Reaktör bölgeleri çok kusursuz, kontrol mekanizmaları çok fazla karmaşık. Ya onlar doğal değil de doğal görünsün diye tasarlanmış gömülü kalıntılarsa?
Dünya tarihindeki kitlesel yok oluşlar birer bölüm sonu gibi dizilir. Her biri sahneyi temizleyip yeni oyunculara yer açar. Permiyen Triyas yok oluşu, jeolojik bir kalp atışı süresinde deniz türlerinin %90'ını silip süpürdü. Bu desenler tesadüfi ölümler değil, belirli türler üzerindeki seçici baskılar, sanki yaşam ağacının bazı dalları özellikle budanmış gibi. Suçu volkanlara, göktaşlarına, iklim değişikliğine atıyoruz. Ama ya bazı yok oluşlar planlandıysa, ya dünyanın biyosferi hayal edemeyeceğimiz eller tarafından bahçe gibi işlendiyse? Bu yok oluş olaylarının kimyasında henüz çözmeye başladığımız ipuçları var. Aşırı sanayi faaliyetini andıran cıva sıçramaları. Doğanın üretmekte zorlandığı oranlarda dizilmiş kükürt izotopları. Ölü okyanusların mezarlık çamuru olan kat kat siyah şeyl tabakaları ve içlerinde yapay bir kökene işaret eden iz elementler. Her yok oluş, evrimsel saati sıfırlayıp bilinçle yapılacak yeni deneyler için taze kil sundu. Belki de bizim yeni fark etmeye başladığımız bir gerçeği çoktan keşfetmişlerdi. Bilincin biyolojik sinir hücreleriyle sınırlı olmak zorunda olmadığını. Dünyanın manyetik alanında, mineral kristallerin kuantum dolanıklığında, ormanları birbirine bağlayan devasa mantar ağlarında, belki de deneyim ve hafızayı kodlamanın yollarını bulmuşlardı. Gezegenin kendisi bir kütüphane olabilir, bizim henüz okuyacak teknolojiye sahip olmadığımız bir arşiv. Yakınsak evrim üzerine çalışan bazı bilim insanları, zekanın yeterince zaman tanındığında neredeyse kaçınılmaz olduğunu belirtiyor. Gözler 40'tan fazla bağımsız kez evrimleşti. Uçma böceklerde, pterozorlarda, kuşlarda ve yarasalarda ayrı ayrı ortaya çıktı. Ama teknolojik zeka sadece bir kez mi belirdi, yoksa öyle mi sanıyoruz? Ya tekrar tekrar ortaya çıktıysa, her bir döngü bir öncekinden ders aldıysa, bu dersleri jeolojik zamanın içinde tek dayanan ortam olan DNA'ya kodladıysa? Ahtapot varsayımlarımızı altüst ediyor. Dağınık zekası, uzaylı gibi sinir sistemi ve RNA düzenleme yetenekleri, evrimsel zaman çizelgesine göre fazla ileri düzeyde. Bazı genetikçiler ahtapotların uzaylı olduğunu şaka yoluyla dile getiriyor. Ama ya onlar uzaylı değil de bir mirasçıysa, medeniyetlerinin sona ereceğini bilen ama deneylerinin sürebileceğini umut eden eski uygarlıkların tasarladığı biyolojik makinelerse?
Bugün mikroplastikler her yerde, çağımızın imzası olarak milyonlarca yıl kalacak şekilde yayılmış durumda. Ama antik totullarda da benzer izler zaman zaman tespit ediliyor. Var olmaması gereken sentetik polimerler, doğal olmayan karmaşık hidrokarbonlar. Bunları kirlenme diye geçiştiriyoruz ama desenler farklı bölgelerde, farklı çalışmalarda tekrar ediyor. Ya piyoner uygarlıklar da atıklarıyla mücadele etmişti, ya onlar da silinmeyen hatalarıyla varlıklarını damgalamıştı. Ay, dünyanın silmiş olabileceği cevapları barındırıyor olabilir. Yüzeyi milyarlarca yıldır değişmeyen Ay, gezegenimizde çoktan yok olmuş olabilecek eserleri koruyabilir. Bazı araştırmacılar, antik maden ocakları, fırlatma rampaları veya enkaz alanları aramayı önerdi. Topladığımız ay sonuçları bazı anomalilere işaret ediyor. Sıra dışı metal birikimleri, doğal da olabileceği gibi başka bir şeyde işaret edebilecek cam küreler. O eski yüzeye neredeyse hiç dokunmadık.
Dünyadaki zeka için zaman belki de doğrusal değil, döngüseldir. Her aygarlık yükselir, zirveye ulaşır ve yok olur. Ama etkisiz değil. Belki genetik ipuçları bırakırlar. Bakteriyel kütüphaneler, mineral imzaları, sonraki döngünün daha hızlı gelişmesini sağlamak için tasarlanmış izler. Belki de biz önceden yapılandırılmış bir dünyada yaşıyoruz. Bizden öncekiler tarafından teknolojik evrime uygun hale getirilmiş bir gezegende. Silüriyen hipotezi, evrendeki yalnızlığımızı farklı bir bakışla sorgulatıyor. Belki yalnızız çünkü ilkiz değil, çünkü sonuncuyuz. Belki de biz uzun bir deneyler zincirinin en yeni halkasıyız. Her aygarlık aynı eşikte duruyor olabilir. Gücün bilgeliği aşmaya başladığı o an. Ya yücelişi seçmeleri ya da yok oluşu seçmeleri gereken o an. Bazıları belki yücelişi seçti. Bilinçlerini bizim tespit edemediğimiz kuantum alt katmanlara yüklediler. Bizim erişemediğimiz boyutlara çekildiler. Diğerleri dönüşünü seçmiş olabilir. Torunlarını bizim teknolojik olarak tanımlayamayacağımız biçimde hayatta kalacak şekilde tasarladılar. RNA düzenleyen ahtapotlar, isim imzalarıyla iletişim kuran yunuslar, ağ zekasına sahip mantarlar. Ya bunlar yalnızca evrimleşmiş canlılar mı? Ya kadim bilginin tasarlanmış mirasçıları? Biz karbonu atmosfere, plastikleri okyanuslara pompalarken, atomları parçalayıp genleri düzenlerken kendi jeolojik imzamızı yazıyoruz. Geleceğin bilim insanları, insan olup olmaması bizim tabakamızı kolayca okuyacaklar. Antroposen, radyoizotoplarla, kitlesel yok oluşlarla ve kimyasal yaratıcılıkla işaretlenmiş çağı. Ama onlar da bizim sorduğumuz soruyu soracak mı acaba? Biz ilk miydik, yoksa sadece en sonuncu muyduk?
Bu düşünceler, insanın eşsizliğine dair inançları temelden sarsıyor. Eğer uygarlıklar jeolojik takvimde mevsimler gibi gelip geçiyorsa, o zaman içinde bulunduğumuz kriz istisna değil, kural olabilir. Her teknolojik tür aynı eşikte duruyor olabilir. Biyolojik kökenlerinin ötesine geçmek ya da seleflerinin yanına fosil kayıtlarına karışmak arasında bir seçim anı. İklim krizi, nükleer tehdit, biyolojik devrim, bunlar belki bize özel felaketler değil, her potansiyel galaktik uygarlığın aşması gereken evrensel sınavlardır.
Belki de bu yüzden evren bu kadar sessiz. Yaşam nadir olduğu için değil, yüceliş zor olduğu için. Her gezegen ardışık uygarlıklara ev sahipliği yapıyor olabilir. Her biri biraz daha fazla öğreniyor, biraz daha derine işliyor gezegenin genetik hafızasına. Belki de dünya bir okul ve biz şu an final sınavında başarısız oluyoruz. Ama bizim varsaydığımız seleflerin sahip olmadığı avantajlarımız var. Onları hayal edebiliyor, varsayımsal hatalarından ders çıkarabiliyoruz. Eğer gerçekten yaşadılarsa, bize en büyük mirasları belki de yokluklarıdır. Kayıp fosillerde ve imkansız izotoplarda yazılı bir uyarı. Bize, bizim de yeni yeni kavradığımız şeyi anlatıyorlar. Gerçek ilerleme, gezegenin sınırları içinde yaşamaktır. En yüksek teknoloji, doğanın kendisinden ayırt edilemeyen olabilir. Bu gece uykusuz kaldığınızda şunu düşünün. Dünya unutur. Dağlar aşınır, okyanuslar kendini yeniden dönüştürür, kıtalar sürüklenir ve çarpışır. 1 milyon yıl sonra insanlığın en büyük başarıları sıra dışı bir tortul tabaka haline sıkışmış olacak. Ama eğer akıllı davranırsak, derin zamanın yazdığı dersi öğrenirsek bu döngüyü kırabiliriz. Belki de geolojik bir izden fazlasını bırakacak ilk dünya uygarlığı biz oluruz. Yoksa biz de yalnızca yeni bir izotop imzası mı ekleyeceğiz? Bir sonraki türün kafa yoracağı bir veri noktası mı olacağız? Onlar da örneklerini çıkaracak, analiz edecek ve sorgulayacak. Tıpkı bizim şimdi sorguladığımız gibi, acaba zamanın derinliğinde gerçekten yalnızlar mı? Yoksa dünyadaki zeka, ünsüz bir olaydan çok gel git gibi mi? Yükselen, çekilen ama her seferinde geri dönen bir dalga gibi. Her döngüde kıyıya biraz daha yüksek ulaşan. Soru, eski uygarlıkların var olup olmadığı değil. Soru şu: biz kendimiz bir adim uygarlık mı olacağız? Geleceğin zihinlerinin çözmeye çalışacağı bir mizer mi? Yoksa bu kalıbı sonunda kırıp kalıcı olmayı başaran ilk tür mü olacağız? Taşlar unuttuklarımızı hatırlar. Dünya neyi seçeceğimizi bekliyor.
Taşları dinleyin. Size bir şey anlatmaya çalışıyorlar.